Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PC'ye, bilgisayara nasıl WhatsApp yüklenir hemen size onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. WhatsApp indir diyeceksiniz. Böyle. Ve evet arkadaşlar hemen üstte çıkacaktır. WhatsApp'ı indir diyorsunuz. Buradan hemen Windows için indir 64 bit basacaksınız. Ve indirilecek burada. 124 MB. Arkadaşlar ben indirdim. O yüzden ben iptal edeceğim. Ondan sonra arkadaşlar üstüne basınca kuracaksınız. Ondan sonra arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Tabi telefonlardaki WhatsApp gibi değil bu. Bu arkadaşlar ilk önce bak diyor ki birincisinde WhatsApp'ı telefonunuzda açın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? WhatsApp'ı telefonumuzdan açıyoruz veya tabletten açıyoruz. Ondan sonra diyor ki diğer seçenekler 3 nokta veya ayarlar simgesine dokunun ve WhatsApp Web'i seçin. Kod almak için telefonunuzu bu ekrana doğrultun. Yani arkadaşlar çok basit. Yapacağımız şu. WhatsApp açacaksınız. Hemen arama çubuğunun yanında 3 tane nokta olacak. Basın ona. Orada diyecek ki WhatsApp Web. Ona bak şey yap diyecek. Tıklayacaksınız. Ondan sonra kamera izin vermeniz gerekiyor. Ondan sonra kamerayla buradaki bilgisayardaki ekrandaki kare kodunu okutacaksınız. Bilgisayarda kendiliğinden otomatik gelecektir. Evet arkadaşlar bu kadar basit yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Arkadaşlar bu kadarlık. Görüşmek üzere.